Size bugün bir tohum göstereceğim. Yani şey. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz yeri yazın. Lütfen. Ay. Nasıl bir oyun lan? Evet arkadaşlar, şimdi bekleyeceğim. İyi, susar mısın?
Hayır, yemeyeceğim. Yemeyeceğim.
Arkadaşlar onu yazdığınızda şöyle bir köy çıkıyor. Köye girdiğiniz zaman hemen demeyin. Hemen çıkmayın. Çünkü çok özel bir yer var burada. Şimdi arkadaşlar size göstereceğim. Bu eve giriyorsunuz arkadaşlar. Zaten doğacağınız yer şurası ya da şuradaki ada olabilir. O yüzden buraya girmeyi unutmayın. Buraya girmek zorundasınız çünkü o yeri bulmak için. Şöyle şunun en köşesine arkadaşlar giriyorsunuz. Böyle burayı kazıyorsunuz. Ve çıkan şey arkadaşlar bu oluyor. Ben şunları kırdım. Ama bakın arkadaşlar göz. Craft madeninde. Ay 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 yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Vay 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 vay. Ben buralara girdim arkadaşlar. Böyle her yeri gezebiliyorsunuz.
Yemeyeceğim, yemeyeceğim.
Zıkkım yani hep. Sandık da çıkıyor arkadaşlar. Ben burada bir hayat sürdürdüm. Çok güzel. Abi burası eski bir hapishaneymiş.
Bir tane kütüphane de var.
Aynen bakın burada sandık var. Ben bunun için aldım içeriklerini. Size gizli madenini göstereyim.
Evet arkadaşlar. Bunun altına indiğinizde ben buralarda bir sürü 64 tane demir gerçekten ama böyle yaptım çünkü canavarlar açık olduğu için giriyor ve saldırıyor. Eşyalarımı patlatıyor. Böyle yaptım. Burası zaten şuraya açılıyor. Arkadaşlar şey yapar yapmaz zaten göreceksiniz. Ben öbür şeyden bir gireyim de geleyim. Evet arkadaşlar. Şimdi buraya 928 574 574 28 9 yazacaksınız arkadaşlar. 28 9. Bunu yazıyorsunuz arkadaşlar, oluşturuyorsunuz. Arkadaşlar ben böyle şey bölümünde oluşturdum. Şimdi arkadaşlar gideceğiniz yer burası. Siz burada doğacaksınız. Göstereyim arkadaşlar. Burada doğacaksınız. Buradan hemen şuradaki en son eve doğru gidiyorsunuz. Buradan aşağı doğru iniyorsunuz. Ve çıkan şey bu arkadaşlar. Böyle gözler var. Hiç çıkmıyor ama nedense şimdi çıktı. Böyle. Yemesen nehir. Ya oyuncak ağlarını kim icat etti? Koş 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 koş. Arkadaşlar video bazen de kapanıyor da. Bu kadar karanlık var. Tamam Nehir. Ay bu da 2 dakika makarna yiyene kadar. Ve zaten buradan geçmişim. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Bu nasıl bir şey var? Ay.
Şu arada nasıl sığdırım hiç bilmiyorum. Buraya sığdır. Tamam. Şu an arkadaşlar gezebildiğim kadar geziyorum. Tamam. Arkadaşlar yukarıda ne var? Ben onu yukarıya bakmadım. Nerede lan? Ya ne? Yeter. Uy. Şuradan gideyim de. Ay. Buradan çıkıyor arkadaşlar. Ne? Burada ben böyle bir yere varamıyorum. Ay. Arkadaşlar benim madenim böyleydi. Ben içini biraz düzenledim. Burada demir, altın bulmanız çok yüksek arkadaşlar. Çünkü çok güzel bir yer. Ben yukarı doğru gittiğinizde zaten böyle oluyor. Hemen ben buraya can koysam elmas bulabilir miyim?
Ay. Demir var arkadaşlar böyle. Ay.
Saat kaç?
Saat 4'e 28 geçiyor arkadaşlar. Oo, vay. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4. Şaka, bunları ben koydum. <laughs> Oo. Aha. Ya, ya, ya. Uy. Aman hoşum çıkıyor. Ben şöyle bir yukarı çıkayım. Oha, ta nereye gelmiş. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Ulan sabah olmuş bile. Sen de, sen de. Hadi. Desene. Lan de, ay. Ya de, söyle. Bak abone olsunlar.